Şeyler değil, hiç çocuklar iyi şeyler değiller. Ne değer biliyor musun? Ne değer biliyor musun? Onların kin ve intikam duyguları hiç bitmez.
Ya.
Ama benim size daha göstereceğim şeyler var.
Nereye gideceğim?
Madem merak ediyorsun, madem merak ediyorsun. Merak ettiğin şeyi anlatacağım.
Abi gel abi, tamam. Abi tamam.
Merak ediyorsun.
Tamam.
Merak ediyorsun her şeyi.
Bir şey yok.
Merak ediyorsun ya her şeyi.
Ben hiçbir şey merak etmiyorum.
Tamam. Ediyorsun.
Abi ben kapıya bakmam.
Sen yapıyorsun. Sağa sola doğru kafanı çevir de gör.
Bakmam, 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 bakmam.
Şöyle kafana doğru çevir de gör.
Bakmam abi. Hayır.
Bak orada hepsi orada. Nerede? Abi. Bak böyle minik bunlarla. Orada mezarlıkta gördüğüm kıza da benziyorlar.
Abi. Abi ya.
Mezarlıkta gördüğüm kıza da benziyorlar.
Abi.
Eve mi gidelim, ne yapalım?
Nereye?
Lan!
Gel gel, ne anlatacağım sana, gel.
Ne anlatacaksın abi?
Sen ne anlatacağım burada?
Abi hayır abi!
Ananı sikeyim abi, ne oluyor? Abi ne oluyor abi? Abi ne oluyor abi?
Ben size dedim bak, karımın olayını anlatınca cinler tedirgin oluyor diyorum size.
Abi ne oluyor ya?
Anlattırmayın diyorum. Sen bu evde yaşanan her şeyi biliyorsun.
Tamam abi ama bir anda olur mu abi öyle ya?
Ya ne oluyor burada ya? Veriyorlar. Bu olayları anlatmak hiç iyi değil çocuklar.
Ya abi ya.
Ağzınız diliniz şişer, köpürür yüzünüz.
Ya abi.
Böyle dilinden köpükler akar. Ben çok gördüm böyle insanın başına gelen.
Can arıyorlardı ancak kabusu yaşadılar çünkü eğlenmek için bir korku evine gittiler. Yetişkinleri bile zorlayan deneyim onlarda travma yarattı. Aileleri 16 yaşından küçük çocuklar o işletmeye alındığı için isyan etti.
Bir kağıdı ateşe verdi, üstümüze attı.
Şimdi bakalım neler yapacağım sizlere.
Gördüğümüz anda delirdik zaten.